<clears throat> Selam arkadaşlar, bu bölümde daha beraberiz. Bu bölümde sizlerle Witcher üç Wild Hunt'tan e, hazine avları görevlerinden kartalların uçtuğu yerde e, görevini çekeceğiz. Hatırlarsanız daha önceki bölümlerde e, haritadan pardon haritadan e, şu Svorlak'a gelmiştik. Buraya gelirken de şu yol üzerinde bir e, hazine görmüştük. Bu hazinenin yanında şöyle bir karakter yatıyordu. Bunun da e, şu şekilde bir kitabı vardı, görev kitabı hangisi ise. Bizim, Balton, mektup. Hatırlayamadım ama sanırım şuydu. Hı. Şu notu okuduğum takdirde arkadaşlar görevimizin ilk birinci kısmı olan bulduğu notlara oku kısmı bitmiş olacak. Ee, Witcher duyularını kullanarak sualtı hazinesini bul diyor. O da e, benim şurada tek, tabi ben görev açmadan önce burada iki tane e, siren öldürdüm. Bir iki üç tane gark olmuş ölü öldürdüm. Ondan sonra benim tekneyi bıraktığım yerde şey var arkadaşlar. Hazinemiz var. Dalma tuşu şuymuş. Dalalım. Sağ kliğe de basılı tutuyorum. Hazineyi arıyorum arkadaşlar. Tabii bir siren daha çıktı başımıza. Hatta bir değil iki oldular. Bunları da keselim madem. Biraz önce ölüler de şimdi dirilmiştir tekrar. Siren bacılarımız. Hemen şu bol bir mekana çağırıyorum bunları. Hop. Vurduk ateşi. iki, üç, dört. Hop.
Покончим с этим.
Diğerini görelim. Sirenin biri yanarak ölmüş arkadaşlar. Hemen yanımda. Biraz geç kaldım. Şöyle yapacağım. Bu sefer gelişine kılıç vuracağım. Arkadaşlar gelişine ateş vurmaya çalışmayın ya da ağır vurmaya çalışmayın. Gelişine kılıcınızı sallayın. Daha rahat tek seferde öldürürsünüz. Diğerinin de leşi burada herhalde. Evet, bunları aldım. Şimdi burada bir F beş alalım. Al F beş, al hadi. Niye alamıyorsun F beşi? Heh, aldı. Şuradaki sandıktan bulmuştuk notları. Şimdi burada hop şöyle atladım. Tekrar hazineyi bulacağım. Hazineyi görmüştük. Şurada bir yerdeydi. Hayda.
Arkadaşlar burası siren yuvası herhalde. Evet, siren yuvası olduğu için sürekli sirenler saldırıyor. Sanırım hazinemiz de bu olsa gerek. Bakalım bu muymuş? Allah Allah. Witcher dönemiyor. Burada bir tane şey var. İskeletimiz. Hazinemiz de şurada sanırım. Aynen, hazinemiz burası. Birkaç darbe daha al. Komple. Şimdi yukarı çıkalım ve sirenlerimizi keselim. Bu görevimiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, görevin tamamladık. Sirenleri nasıl keseceğimi görmek isteyenler izlemeye devam edebilir. üç siren keseceğim sanırım. Şu bir. Bu bir.
Что это может быть?
Evet, diğer siren nerede? Gel sirenci. İyi, uzaklaşmış. Evet arkadaşlar. Biraz yüzerek yanına gideyim. Geri çıkıp geleyim. Beni görmesini sağlayacağım. Evet, gördü. Geri döneceğim. Onu da kestik. Bunları da kestikten sonra gemi, şey, tekneme binip gideceğim. Bu da tamam.
Покончим с этим!
Bu da tamam. Evet, hepsini kestim arkadaşlar. Görevimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hemen F beş.